Merhaba değerli dostlar. Bu haftaki konuğum belgesel yönetmeni Bahriye Kabadayı Dal. Hoş geldiniz programımıza. <chuckles> Ne iyi ettiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Bu Ağustos bitti, Eylül'e girdik ve böyle yağmurlu bir havada sizinle görüşmek kısmet oldu.
Evet.
Serin serin de güzel bahçede sohbet edeceğiz şimdi sizinle.
Çok sağ olun. Evet, teşekkür ederim.
Önce başlayalım bakalım, Bahriye Kabadayı Dal kimdir? Nasıl başladı bu işe? Bir kere belgesel yönetmenliği ve bir kadın. Çok ilgi çekici bence.
Peki, eee, belgesel sinemacıyım ben, evet.
Evet.
Eee, doksan sekiz yılında Marmara İletişim Radyo Televizyon Sinema bölümünden mezun oldum.
Hı hı.
Eee, mezun olmadan bir sene önce zaten belgesel sinemacılar da o dönem yeni bir araya geliyorlardı. Bir inisiyatif olarak, eee, toplanmışlardı. Onlarla tanıştım ve o vesileyle, eee, başlamış oldum.
Hı hı.
Aslına bakarsanız İletişim Fakültesini yazarken de hani bizim dönemlerimizde çok da böyle bilinçli üniversite tercihleri yapıldığı söylenemez.
Tabii, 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 evet.
Yani kendi, değil mi?
Bizim dönemler öyle.
Yani kendi jenerasyonumdan kimle konuşsam bir hasbelkader hani olmuş oluyor o bölümler.
Evet. Hı hı.
Eee, ben de çok fazla böyle hani, eee, hani o seçenekler içerisinde bana en yakın bunu bulduğum için yazıp dahil olmuştum.
Hı hı.
Eee, fakül-
Hayal değildi yani, sizin hayaliniz değildi.
Yok, açıkçası ben resim yapmak istiyordum, ressam olmak istiyordum. Lisede de matematik bölümünde okuyordum. Eee, pek ailem ve öğretmenlerim hani böyle, e, mühendislik falan o tarz şeyler.
Matematikçi tipi var ama. <chuckles> Var gerçekten.
<chuckles> Nasıl ya?
Ben anlıyorum, o kadar matematik düşmanı olarak, e, okul geçtik ya öyle eğitim hayatım.
Enteresan. Evet.
Matematik, e, tipinde olanları tanıyorum gerçekten. O oturuyor insanın yüzüne.
O iltifat olarak alıyor o zaman.
<chuckles> Öyle öyle. <chuckles>
Ama resim yapmak istiyordum. Tabii neden matematik bölümü meselesi, sosyal derslerimiz olmadığı için hani sonra Ö Y S, Ö S S, Ö Y S falan dönemiydi o dönem.
Hı hı. Evet.
Ee, Ö Y S'de sosyal bir bölüm seçmek için işte felsefe, mantık falan o dersleri de alıyor olmak lazımdı, sosyoloji.
Hı.
Onları almıyordum. Ee, o yüzden de böyle tercih yaparken birbirinden bağımsız üç tercih yapıverdim. Bu üçüncüsü olmuştu ve öyle başladı.
Hı.
Ama, e, şey damarı vardı herhalde yani.
Sanat.
Sanat, evet. Ee, her zaman sanat, merak filan.
Bulmuşsunuz yine.
Mesela yıllar sonra bir ilkokul arkadaşıma rastladığımda işte ne yapıyorsun, belgesel yapıyorum dedim.
Hı hı.
Ya zaten belliydi senin öyle bir şey yapacağın. Allah Allah dedim, demek yani ben farkında değilmişim ama yansıtıyormuşum bir şekilde.
Evet. Evet, evet. Sanatın dalı çok fazla.
O merak, kitap okumaya merak, hani böyle insanların öykülerini dinlemeye merak.
Hı.
Yani ben şimdi mesela herhangi bir parka gittiğimde filan mıknatıs varmış gibi şey oluyor.
Hı hı.
Hani herhangi bir teyze, amca, herhangi birisi gelip oturur böyle anlatır saatlerce. Ben de dinlerim.
O enerjiyle alakalı bir şey.
<chuckles>
Çekiyor biliyor musunuz? Bende de var öyle.
Olabilir, olabilir.
Yani o güzel enerji yayan insanlarda böyle bir şey oluyormuş.
Bilmiyorum.
İyi enerji, kötülük enerjisi olmayan kişilerde.
Yok, tabii, tabii ki, tabii ki.
<chuckles> Sonrasında okul bitti. Nelerle karşılaştığınızı çok merak ediyoruz.
Ee, şöyle, yani okuldayken dediğim gibi belgeselcilerle tanışınca zaten onların içindeki bir ekiple, e, çalışmaya başlamış oldum.
Hı hı.
Yani resmi profesyonel anlamda da.
Hı hı.
E, V T R Araştırma Yapım Yönetim ekibiydi. Enis Rıza ve Nalan Sakızlı'yla ve V T R ekibiyle.
Hı hı.
E, yani çok yoğun bir şekilde on üç on beş yıl diyeyim, yani iki bin on üçe kadar çok yoğun bir şekilde çok sayıda belgesel, e, hikayeyi, e, filmleştirdik. Bunun yanında birçok kurumsal tanıtım filmi, kurum tarihi filmi de yapıyorduk. Reklam filmleri ya da kamu yararı filmleri, bir takım vakıflara, derneklere. E, iletişim, e, radyo, televizyon, sinema akademik bilgisinin üzerine doğrudan hemen, e, sektörün içine girmiş oldum. Bu da tabii
Sistematik olarak yani artık bunun sağlamasını yapma, o bilgilerin üstüne.
E, e, tabii do-, yani birdenbire zaten içindeydim ben.
Evet. Hı hı.
E, sonra, e, yani o kadar çok çeşitli iş ve proje yaptık.
Nasıl oluşuyor bir belgesel? Yani o, o süreçlerini çok merak ediyorum. Çünkü çok emek verilen bir şeymiş gibi geliyor bana.
Evet, yani şöyle bağımsız, e, bir sanat, e, eseri, sizi yansıtan, sizin düşüncelerinizi, paylaşmak istediklerinizi yansıtan bir eser üzerinden konuşalım.
Evet. Hı hı.
E, birincisi bir hayal etmekle başlıyor. Yani neyi paylaşmak istiyorsun?
Evet. Hı hı.
Kimin hikayesini, kimlerin hikayesini?
Evet.
E, bir de şunu belki başta belirtmek lazım. Yani belgesel filmler, belgesel sinema alanının bir derdi var.
Evet, o dert ne?
E, o dert ne? Yani o konumuza göre değişiyor da hani, e, tabii böyle hani komik olabilecek, enteresan, gülümseten karakterleri yansıtan portre filmleri falan var ama yani çoğunlukla belgesellerde biz bir genelde bir eleştiri yapıyor oluyoruz, bir şeyi sorguluyor oluyoruz. Hani biraz, e, popüler kültürün içinde biraz daha böyle konu, popüler bir öğe de olabilir bu ama derinlemesine dalan, hani çok farklı yönleriyle onu yansıtmaya çalışan çalışmalar yapmaya çalışıyoruz.
Evet. O soruyu bizler anlıyor muyuz?
E, an, yani iyi bir şekilde yansıtabiliyorsak bu biraz seyir, tabii şu da var, yani hep konular birbirini açıyor.
Heh, o çok önemli. Evet. Evet.
Ee, birçok filmler yapıyoruz, ben de yaptım, bir sürü arkadaşım da üretiyor ama bunların hepsini bir seyirciye ulaştırabiliyor muyuz?
Hı hı.
Hayır. Yani sizler, yani belgesel severlerin e, belgesel algısı, belgesel film türü algısı çeşitleri size sunulabilenle e, kısıtlı kalıyor.
Maalesef. Evet.
Çok sayıda film biraz festivallerde görünebiliyor. Sonrasında açıkçası üzücü bir şekilde e, nasıl diyeyim, yatağında uyuyor, keşfedilmeyi bekliyor gibi oluyor.
Evet, evet, çok haklısınız.
Bugün hani yirmi beş sene öncesine göre, benim ilk başladığım yıllara göre dijital anlamda çok olanaklarımız var.
Evet.
Ama bu bile hala bize, bizim filmlerimizi seyirciyle buluşturabilmek için bir imkan olarak hala çok mümkün olmuyor. Çünkü o platformda yer alabilmenin de bir e, raconu, network'ü neyse var, maliyeti var.
Raconu var diyelim. Evet. Hı hı.
E, yani aynı zamanda meslek birliğimiz olduğu için Belgesel Sinemacılar Birliği, orada da hani bunların yollarını bulmaya çalışıyoruz ama Emm, açıkçası kültürel anlamda, toplumsal anlamda daha fazla desteklenmeye ihtiyacı olan bir adam.
Hı hı.
Çünkü şey alan, emm, kamu yararı var işin içinde. Yani bu çünkü, emm, dediğim gibi yani daha lay lay lom eğlenceli bir bis- birçok şey yapabilirsiniz ama bu işin içinde ben ve benim gibi insanlar diyeyim, erkek kadın far- fark etmeden söyleyeyim, eee, genelde bir yolda gidiyoruz ve hani bir şeyler diyoruz ki hani bu burada kıyıda köşede kalmış ve bunun anlatılması lazım.
Evet.
Kimse a- anlatmamış henüz, bunu anlatmak lazım. Ben belki buna vesile olabilirim ve hani bunu izleyen, dinleyen, bunu paylaştığım insanlarda küçük bir şey değişebilir.
Çok etkileyici bir şey aslında bu yaptığınız.
Yani. <chuckles>
Ya bilmiyorum, benim belki ruhum bunu çok sevdiği için böyle düşünüyorum. Herkes aynı şeyi hissetmeyebilir. Ama bir, bir biyografi değil, belgesel olarak izlediğimde çok etkileniyorum. Özellikle yani bir kadın hikayesi olan, bir mücadele etmiş insan profili varsa o hikaye beni derinden etkiliyor. Hayvanlarla ilgili belgeseller de çok kıymetli. Onun dışında bir olay, atıyorum bir savaşı anlatan.
Kesinlikle.
Siz en çok hangisini seviyorsunuz?
Ben sanırım insan öykülerini daha çok seviyorum.
Ya, çok kıymetli.
Yani, eee, bu tabii şey, bu bu kişisel olarak da tabii film izleme zevki de farklı farklı.
Evet.
Eee, bir ara, eee, festival yaptığımız dönemde, eee, arkadaşlarım, bazı arkadaşlarım çok dalga geçiyordu benimle.
Hı hı.
Down tempo, düşük tempo, pastoral filmlere. Çünkü yani ben saatlerce izleyebilirim. Hiç dert etmem.
Ben de.
Yani bir k- dağ başındaki bir köyde yaşayan yaşlı bir çiftin günlük rutini, yani işte bir kahve yapmaları, işte hayvanlarla ilişkileri.
Evet. Dinleniyorum. Sizde de öyle mi?
Öyle. Yani bu tarz işler yapmayı seviyorum.
<chuckles>
Çok çeşitli filmler var tabii ki. Bir de belki şunu söyleyebilirim. Hani sadece bir şeyi yansıtmak değil de olduğu gibi hani bir şeyi olsun onun, emm, yansıtma şekliyle de ve sonrasında da bir katma değeri olsun. Yani ben mesela şimdi, eee, Baksı Ütopya'dan Gerçeğe, Hüsamettin Koçan'ın, eee, gidip işte köyüne, Bayburt'a bir müze yapmasının öyküsünü anlatıyorsam hani ona da bir bakış açısı, bir, ımm, tabii ki bizden bir şey eklemiş olalım.
Hıı. Evet, evet, Baksı. Hı hı. Sizden bir şey.
Hani belli bir, eee, yönünü ortaya çıkarmaya çalışalım ya da işte Hakkari'nin Gizemli Taşları, eee, sadece onların arkeolojik olarak ne kadar değerli olduklarını anlatmak değil de tarihi biz nasıl ge- yazıyoruz, geçmişe nasıl bakıyoruz, arkeologlar nasıl bakıp tarih yazıyor, onun üzerine arkeologların, eee, yayınladığı, sunduğu, bilimsel bilgi olarak paylaştığı, eee, o metinler üzerine örneğin belgeselciler nasıl bir bakış açısı ekliyor?
Hı hı. Hı. Hı hı.
Hani bunların deney, deneylerini, denemelerini yapmak ve paylaşmak gibi.
Evet.
Yani
Sanırım orada zaten açığa çıkıyor belgeselin güzelliği de.
Evet.
Bütün bunlar harmanlandığı zaman mutlaka o olayda sizi sürükleyecek bir cümlelerin, bir şeylerin, görüntünün olması lazım. İnsanlar en çok görüntüye önem veriyorlarmış benim takipçilerim de.
Gördüm.
Evet, görüntü yani ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Anketinizi gördüm. Eee, yani tahmin edilebilir bir şeydi, eee, sonuçtu ama, eee, belgeseller için, E, diğer film türlerinden farklı olarak bence görüntü tabii önemli, ses çok önemli, hikaye çok önemli.
Anlatıcı.
Yani hikayeyi niye anlatıyoruz ve nasıl anlatıyoruz? Aslında bu çok önemli çünkü güzel görüntü, ne bileyim artık şu çağda düşünün yapay zeka, e, yani daha yeni kardeşimle konuşuyorduk.
Hı hı.
E, yani hangisi gerçek artık anlamıyorum diye. Bu bizim, evet, bu bizim ciddi başımızın belası olacak.
İnanın anlamıyorum. <chuckles>
Eskiden biz, e, işte kurguyu ne kadar dahil ettiğimiz, görüntüyü ne kadar manipüle ettiğimiz, hikayeyi anlatırken ne kadar eğip büktüğümüz filan bu konularla uğraşırken şimdi bir de, e, hani iki cümle yazıyorsun, bana bir film çek ver diyorsun.
Evet. Hı hı.
Hani ve e,
Bütün mesleklerin sonu bu bence.
yani olabilir, yani mutlaka iyi ve faydalı yönleri de olacaktır ama gerçekliğe bakış açısı anlamında iyice kafamızın karışacağı bir dönemde olacağız.
Evet.
Bazen ben bile ayırt edemiyorum.
Evet.
Ee, zor bir döneme giriyoruz. Dolayısıyla hikayeleri nasıl anlattığımız belgesel filmlerde, e, durduğumuz yer, ger- şöyle bir tanımı vardır belgeselin. Siz beni <chuckles> şey yapın arada, bütün konu konuyu açıp böyle şey gidiyor.
Estağfurullah. Lütfen, ben de öyleyimdir. Eee, bir konu bir konu dağıtırım yani.
Tamam.
<chuckles>
Şimdi belgeselin bir sürü tanımı var. Yıllar, hani belki sinemanın varoluşundan beri e, uluslararası anlamda da yapılagelmiş. E, belli bir kesmemiz gerekiyor mu?
Yok, kesmeyelim, ezan okunuyor.
Tamam. E, kimileri hani belli bir tanımı benimsiyor.
Hı hı.
E, bugün artık sınırları iyice genişledi. Kurmacaya çok yakın, deneysele çok yakın sınırlarda dolaşıyoruz ve e, kurmaca oranının ne kadar olması gerektiği falan gibi konular, hani çocuklarla, gençlerle atölyeler yaparken sorular gelebiliyor.
Evet.
Benim tercih ettiğim tanım şu: gerçeğin e, yaratıcı bir şekilde e, sinematografik, sinematografik bir şekilde işlenmesi. Bu en eski tanımlardan biri.
Hı hı.
Ama burada da şu devreye giriyor: gerçek dediğin ne? Gerçeklik ne, hakikat ne, doğru olan ne, öznellik ne, nesnellik ne, bir sürü kavram o gerçeklik kısmında devreye giriyor.
Evet.
Yaratıcılık kısmında sinematografiyle birlikte o sinematografiyi oluşturan diğer bütün disiplinler devreye giriyor ve potansiyel yeni teknolojik gelişmeler devreye giriyor.
Hı hı. Evet.
Bir de işte hikayenin kendisi var. Aslında böyle e, kavramsal ve derinlemesine düşündüğünüz zaman çok karmaşık bir şey gibi.
Evet. Tabii ama aslında bir o kadar da, ııı, çok yani, iii, olanaklı, imkânlı bir evet.
E, olanaklı ve imkan veren bir yer. E, biraz hani samimiyet çok önemli gerçekten.
Hı hı.
Seyirci de o samimiyeti, sizin vermek istediğiniz, yansıtmak istediğiniz duyguyu fark ettiğinde başarmış oluyorsunuz o şeyi, o çalışmayı, o filmi doğru yerlere ulaştırmak yolunda en azından bir doğru adım atmış oluyorsunuz.
Hı hı. Mesela ben Ahtapot'u izlediğimi söyledim Netflix'te.
Hı hı.
Eee, hiç fark etmediğim iki önemli detayı.
Ee, Bahriye Hanım bana söyledi. Tabii ki o uzman gözüyle söyledi. Ama bizleri gerçekten etkilemenin yolu hem kolay hem zor galiba.
Estağfurullah. Evet.
Yani bulursanız bizim o, e, yumuşak taraflarımızı çok kolay etkilenip reyting rekor, rekorları kırabilirsiniz.
Yani sonuçta insanların ortak, e, bir takım duyguları var.
Evet.
Hani ağlamak, gülmek en başta ve bunları, e, kurgu marifetiyle nasıl yapabileceğinizin formülleri var biliyorsunuz.
Tabii. Aynen.
Senaryo formülleri de var kurmacılardan.
Evet. Hı hı.
Bir sürü atölyeler, kurslar oluyor biliyorsunuz. Hani şöyle filmler nasıl yapılır, böyle filmler nasıl yapılır. E, standart bir şeye ulaşabilirsiniz tabii ki ama e, biraz az önce hani öncesinde bahsetmiştim belgesel okuryazarlığı olmakla alakalı.
Evet. Hı.
Medya okuryazarlığı vardı eskiden. Haberlere nasıl bakmamız gerektiği.
Hı hı.
E, belgesel okur, okuryazarlığı da bunun bir parçası. Ne kadar çok belgesele ulaşıp izleyebilirsek e, görüşümüz ve algımız o kadar çok zenginleşebiliyor ve o zaman işte şeyleri fark edebiliyoruz. Bu belgeseli yap, esas yapılma amacı ne? Örneğin bir ürünün ya da bir çalışmanın reklamı mı? Yoksa e, gerçekten bir e, olayı ya da bir karakteri, bir dikkat çekilmesi gereken e, önemli bir şeyin e,
Unsur mu?
sosyal sorumluluk anlamında ortaya çıkarılması mı? Bütün bunları e, fark edebilirsiniz. Yani ne kadar çok izler, kitap okumak gibi yani ne kadar çok okursak hani o kadar zengin, ne kadar çok görürsek, ne kadar çok izlersek e, şeylerimiz, değerlendirme kriterlerimiz zenginleşiyor.
Evet. Hı. Biraz daha o zaman şey olur.
Sorgulamayı öğreniyoruz.
Heh, sorgulamayı öğreniyoruz.
Çünkü zaten temelde işte bu şu anda gerçekliğin sürekli hani gerçeklikle ilgili algılarımızla oynanan şu e, ortamda da en çok buna ihtiyacımız olacak. Bu, bu gerçek olabilir mi?
Kesinlikle.
E, ipuçları nerede gerçekliğin ya da gerçek olmadığına dair.
Hı hı.
E, eğlenceli aslında.
Bence de eğlenceli. Ben şu ana kadar en çok etkilendiğiniz sizin çalışmalarınızdan bir de genel olarak, e, hangileri diye sormak istiyorum. Sizin çalışmalarınızda en çok etkilenerek yaptığınız bir sürü ödülü var Bahriye Hanım. Bir sürü başarılı çalışması var. Yani biz nasıl bir ülkeyiz? O kadar üzülüyorum ki herkesin duyması ve alkışlaması gereken şeylerden sonradan haberimiz oluyor. Çok üzücü yani bu.
E,
Bilmiyorum, benim kendi adıma hep üzüldüğüm bir şey. En çok sevdiğiniz çalışmanız?
en çok sevdiğim herhalde ilk yaptığım uzun metraj Devrimci Gençlik Köprüsü.
Devrimci Gençlik.
Evet.
Nasıl, biraz bahseder misiniz Devrimci Gençlik Köprüsü'nden kısaca?
Tamam. Ee, şimdi ilk e, şöyle ilk bir kısa metraj, yani kısa bir belgeselimiz vardı arkadaşımla, sınıf arkadaşımla yaptığım mezun olmadan önce.
Hı hı.
Son Eller diye bir gramofon ustasını anlatıyordu. Ee, ondan çok sonra yani onu biz işte doksan sekizde falan yapmıştık. Tabii o dönem çalışmaya başlamıştım ya, ya, yönetmen yardımcısı olarak. Çok fırsat olmadı. Sonra iki bin yedide biten Devrimci Gençlik Köprüsü belgeselini yaptım. Yine e, büyük bir ekip çalışmasının eseri olarak. O da şöyleydi, hep gençlerle ve gençlerin e, başarabildikleriyle ilgili hikayeler anlatmak istiyordum ve o dönem Yine ekip olarak tanıştığımız Yaşar Bey, Yaşar Yılmaz gelip altmış sekizde, e, işte Zap suyu üzerine bir köprü kurduklarından bahsetmişti ve bunun hikayesiyle ilgilenip ilgilenemeyeceğimizi sormuştu.
Hı hı. Hı hı.
O dönem, yani onu duyduktan sonra bu çok hoş geldi bana. Yani, benim o hikayeyi duyduğum andaki yaşımdan çok daha önce altmış sekiz gençliğinden bir grup insanın gidip o dönemde, yani altmış dokuz yılında, e, zor şartlarda ve de öyle karışık bir dönemde, dünyada da karışık, Türkiye'de de karışık bir dönemde kalkıp Zap suyu üzerine bir köprü yapmak istemesi ve bunu da aslında sembolik bir protesto olarak, aslında doğudaki batıdaki eşitsizliklere dikkat çekmek üzere sembolik bir eylem olarak organize etmeleri, sonra hani ulusal çapta bir gazetenin, Milliyet'in buna destek olması, büyük bir kampanyaya dönüşmesi, e, gidilip yapılması, öncesinde, sırasında, sonrasında aslında bir, tür, bir sürü sosyolojik, toplumsal çıkarımların e, görülebileceği, aslında başından sonuna izlendiğinde oradan bir sürü başka başka e, belgeselciklerin bile çıkabileceği e, bir uzun hikaye oldu.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Benim açımdan da çok sevdiğim, çok çok fazla da emek harcadığım.
En çok sevdiğiniz. Hı hı.
E,
Peki genel olarak yani şu ana kadar sizin gördüğünüz ya bu belgeselde çok güzel. Hani aklımda kaldı, unutamıyorum dediğiniz.
ya çok vardır. Şu an gelir mi bilmiyorum ama ilk etkilendiğim, sadece benim değil, o dönemki arkadaşlarımın da iki binli yılların başında Stefan Jarl diye İsviçre, İsveçli bir belgeselci var. Bugün hala hayatta. Onun bir takım filmleri vardı. Hem bu Çernobil'in etkileri üzerine, e, hem de bir grup arkadaşının biraz yani modern yaşam içinde sürüklenişiyle ilgili çok da aslında sonu keyifli olmayan ama yani onun o dört beş filmini göstermiştik o dönem.
Evet.
O çok etkilemişti beni. Ee, yani açıkçası çok... E,
Dijital platformlarda olan belgeseller hakkında mesela ünlü kişilerin hayatlarıyla mesela Metin Akpınar'ın, Haldun Dormen'in çok güzel anlatıldığını düşün. Ben kendim izleyici olarak düşünüyorum.
<chuckles> yani güzel, tabii güzel, eli yüzü düzgün.
Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Hı hı. Anlatıcı çok önemli. O ses tonu çok güzel.
Doğru, doğru kesinlikle. Ee, portre filmleri bunlar.
Hı.
Biraz daha farklı filmler galiba ilgimi çekiyor. Ben son dönemlerde ya bunlar da mutlaka öyle, hani bu, bu bahsettiğiniz isimler hepimizin hayatına bir şekilde değmiş, hani belli bir dönemimizi temsil eden, mutlaka dinleyip güldüğümüz, sevdiğimiz insanlar.
Evet. Daha konusu olan ve mesajı olan şeyleri seviyorsunuz. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, ama daha nasıl örnekler verebilirim bilmiyorum. Son dönemlerde İlkay arkadaşım var, İlkay Nişancı, onun e, Zamanın Kıyısında Sınav Depremle ilgili bir e, filmi çok değerli. Onu hakikaten çok beğendiğimi ifade edebilirim.
Hı hı.
E, Çok işler var yani şimdi böyle haksızlık etmeyeyim birilerini sayınca ama.
<chuckles> Biz öğrendik yine de birkaçını.
Hı hı.
Gerçekten yolculuğunuz çok güzel. Eee, umarım bundan sonra daha çok insana ulaşır sesiniz.
Çok teşekkürler inşallah.
Eee, çünkü, eee, bunlar bize kalmasın yaptıklarımız. O zaman insan daha çok şey yapıyor. Biz bunları birilerine ulaştırmak için yapıyoruz. Umarım hak ettiğini daha da çok bulur. Ben çok beğendim sizin C V'nizi. Eminim bundan sonra çok daha güzel işler gelir.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın. Yolunuz açık olsun.
E, ayağınıza sağlık. Siz de beni konuk ettiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Her zaman bekleriz. Çok sağ olun.
E, izleyen herkese çok sevgiler, selamlar gönderiyorum.
Çok teşekkürler. Herkese iyi hafta sonları diliyoruz.